Kızlar merhaba. Size daha önce söz verdiğim e, doğurganlık masajını göstereceğim bugün. Ancak fırsat <laughs> bulabildim. Kusura bakmayın, biraz geç oldu. E, hemen çok fazla uzatmadan konuyu, e, bu masaj neye yarar, neye iyi gelir hemen ondan bahsedeyim size. Vücudumuzda olan <clears throat> durgun ve pis kanı vücudun dışına atmaya yardımcı olur. E, vücuttan atılmasını sağlar daha doğrusu. Adet sancılarını azaltmaya yardımcı olur. Ee, ve aynı zamanda adetinizi düzene sokmanıza yardımcı olur. Ee, ve bir diğer faydası da üreme organlarına giden kan akışını hızlandırır ve arttırır bu masaj. Ee, ve bu masajı yaparken e, yağ kullanmayabilirsiniz, mecbur değilsiniz. Ama isteyen arkadaşlar e, lavanta yağı, greyfurt yağı ya da e, gül yağını yirmi damla olarak, sadece yirmi damla olarak kullanabilirler. Ee, onun dışında bu masaj günde bir defa yapılır. Sadece bir defa on beş dakika boyunca yapıyorsunuz. Bu masajı yaparken midenizin dolu olmaması gerekiyor. Dolayısıyla yemek yedikten bir buçuk ya da iki saat sonra yapılması öneriliyor. Ee, ve onun dışında adet dönemlerinde bu masaj yapılmaz. Yani adetken yapmıyorsunuz masajı kızlar. <clears throat> Masajı yaparken el hareketleriniz dairesel olmalı. Ve önce bir tane yumurtalığınıza, ardından diğer yumurtalığa yapılması gerekiyor masajın. Ee, şimdi ben size göstereyim. Yumurtalıklarımız neredeydi? Önce onu bir bulalım kızlar. Ee, iki baş parmağımızı göbek deliğimizin içine sokup ellerimizi üçgen şekilde yapıyoruz. Sert şekilde değil, serbest şekilde. Ee, işaret parmaklarımızın, yani şu parmaklarımızın gösterdiği yer rahmimiz kızlar. Parmaklarımızı açıyoruz ve küçük parmaklarımızı içeri doğru kıvırıyoruz. Küçük parmaklarımızın gösterdiği yerde yumurtalıklarımız, yani şurası. Masajımızı, masajımıza kaburgamızın altından dairesel hareketlerle çok fazla baskı uygulamadan yumurtalıklarımıza doğru iniyoruz. Bu şekilde masajımızı yapıyoruz. Elimizi çekip tekrar kaburga altından tekrar dairesel hareketlerle, dediğim gibi çok fazla bastırmadan, eğer herhangi bir rahatsız edici ağrı, şiddetli ağrı, e, batma, işte herhangi bir sıkıntı, rahatsızlık duyduğunuz takdirde masajı yapmıyorsunuz ve bırakıyorsunuz. Bu seriyi tamamladıktan sonra, yani on beş dakika olacak ya masaj, yedi dakika buna, yedi dakika buna yapabilirsiniz. Burayı tamamladıktan sonra diğer yumurtalığınıza geçip yap, yapıyorsunuz kızlar. Dediğim gibi aşağıya inerken dairesel hareketler, yukarı çıkarken eller serbest. Ee, günde sadece on beş dakika bir kere yapıyorsunuz masajı. Ee, bu masajı nasıl çıkmış onu da söyleyeyim size. Ee, Amerika'da e, dört tane Doktor, kadın doğum doktoru kendilerine doğurganlık timi adını koymuşlar hatta. Onların bulduğu bir masaj bu. Çok işe yaradı, yaradığını düşündükleri bir masaj. Aynı zamanda çok fazla hastalarını önermişler. Hatta benim daha önce bahsettiğim bir masaj daha var. O da yine bu doktorların, bu dört doktorun gösterdiği, yaptırdığı bir masajmış. Onlardan, onları okuyarak bilgi alıp size sunmaya çalışıyorum ben de. Umarım herkesin işine yarar. Umarım herkes çok memnun kalır. Adet söktürücü masajımızdan memnun kaldığınız gibi umarım bundan çok memnun kalırsınız. Bu arada adet söktürücü masaj bu doğurganlık timi olan dört doktora ait değil. Benim kendi doktorum göstermişti çok eskiden. Ee, onun dışında söyleyeceğim başka bir şey yok. Kendinize çok iyi bakın. Kanalıma abone olmayı, e, yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın. İyi bakın kendinize. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.